Merhabalar arkadaşlar. Soruya bakalım. Benzer bir soru çıkmasını beklediğimiz bir yapı var burada arkadaşlar. Dikkatli olmanızı istiyorum. Diyor ki bir totsar açsık ömezsen cümlesindeki totsar sözcüğünün niteliğiyle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Buradaki yapı arkadaşlar sarser yapısının Göktürk ve Uygur dönemlerindeki karakterinden bahsedeceğim ama diğerlerini de görelim. Önce çevirmek istiyorum. Bir todmak, doymak, e, açsık, ömek, düşünmek, ömez, düşünmez, sen ikinci tekil şahıs düşünmezsin. Bir doysan açlığı düşünmezsin. Bir doyduğunda, bir kere doyduğunda açlık nedir bilmezsin gibi yuvarlak bir çeviri yapabiliriz. Totsak dediğim gibi todmak bugün Türkiye Türkçesine doymak olarak geçecek. O zaman tomak fiiline bağlayabilir miyim ben bunu? Bağlayabilirim. Nasıl bağlarım? Çünkü tomak kelimesinden todmak olmuş. Bugüne dediğim gibi doymak şeklinde geçmiş. Aynı tomak kelimesinden bir de isim yapmış tok kelimesi. Demek ki hem doymak hem tok kelimesi ikisi de aynı köke bağlı bir tomak köküne bağlayabiliriz. Eğer bu şekilde bir kökten birden fazla kelime üretebiliyorsanız, ispat edebiliyorsanız böyle bir köke bağlayabilirsiniz. Arkaik bir çalışma yapıyorsanız eğer. Dolayısıyla A şıkkını doğru olarak kabul edebilirim. E, D'ler, kelime içindeki D'ler Y'ye değişmiş mi? Evet. Burada bir D'ye değişimi söz konusu. Todmak, doymak. T, D'ye gelişmiş mi? Bildiklerimi yapıyorum önce. Evet. Todmak, doymak şeklinde. Sar ser eki zarf fiil görevinde midir? O'lar U'ya mı değişmiş? O'lar gördüğümüz kadarıyla todmak, doymak olarak herhangi bir U ünlüsü göremiyorum ben burada. Ama sarser zarf fiil görevinde mi? Nasıl çevirdik biz bunu? Bir doysan açlığı düşünmezsin. Bir doysan ifadesi doğru bir çeviri midir? Daha doğrusu vardır. Bir kere, bir kere şu tarafa yazayım. Doyduğunda, dığında, diğinde zarf fiilini görüyor musunuz arkadaşlar? Bir doysan açlığı düşünmezsin ile bir kere doyduğunda açlığı düşünmezsin. Aynı anlama gelen, aynı kapıya çıkan iki ifadedir. Arkadaşlar unutmayın. Sar, ser Göktürk döneminde zarf fiil ekidir. Uygur Türkçesine geçtiğimizde sar ser artık şart kipi olacaktır. Karahanlı Türkçesinde ise R düşecek, sa s bugünkü şekline ulaşacaktır. Burada dikkat etmek istediğim nokta buradaki sarser. Sarser Göktürkçe'de zarf fiil, Uygurca'da şart, Karahanlı'da şart kipi R'si düşmüş bir şekilde.